Tarihin ilk piramidi Gize piramitlerinden 1000 yıl önce inşa edilmişti ve bambaşka bir şekle sahipti. Milattan önce 2650'lerde Firavun Zoser döneminde Mısır'ın ilk piramidi inşa edildi ve piramitler çağı resmen başlamış oldu. Ama bu yapı bildiğimiz görkemli Gize piramitlerinden çok farklıydı. Altı basamaktan oluşan bu dev yapı basamaklı piramit adıyla biliniyor. Başlangıçta 62,5 metre yüksekliğinde, 109'a 121 metre genişliğindeydi ve dışı bembeyaz kireç taşlarıyla kaplıydı. Mimar İmhotep tarafından tasarlanan bu piramit aslında tek katlı mezar olan mastabaların üst üste konularak geliştirilmiş haliydi. Zoser'in ölümünden sonra onun sonsuzluğa yolculuğunu simgelemek için gökyüzüne yükselen basamaklı bir merdiven gibi tasarlanmıştı. Altında ise tam bir yeraltı labirenti bulunuyordu. Metrelerce uzunlukta tüneller, odalar ve Firavun'un öbür dünya için hazırlanmış eşyalarıyla dolu bir kompleks. Bugün gördüğümüz hali zamanın ve erozyonun etkisiyle aşınmış olsa da basamaklı piramit Antik Mısır'ın mühendislik dehasının ilk büyük anıtı olarak hala ayakta. Daha fazla tarihi bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.